Bozkır sabaha uyanmadan önce dünya sessizdi. Sessizlik öyle bir sessizlikti ki sanki toprak bile nefesini tutmuştu. Çimenler kıpırdamıyor, dağlar gölgelerini saklıyor, gökyüzü yıldızlarını yavaş yavaş geri çekiyordu. Ama Bozkır uyumazdı. Bozkır her şeyi duyar, her şeyi hatırlardı. Çünkü bu topraklar sıradan değildi. Bu topraklarda Türk'ün ayak izi, Türk'ün duası, Türk'ün kanı vardı. İşte böyle bir bozkırda bir çocuk doğmuştu yıllar önce. Adı Kürşat'tı. Kürşat doğduğunda rüzgar esmişti. Büyükler bunu görünce başlarını sallamış, bu çocuk rüzgarla dost olacak demişlerdi. Gözlerini açtığında ağlamamıştı. Sessizce etrafına bakmıştı. Sanki dünyaya yeni gelmemiş de çok eski bir yerden geri dönmüş gibiydi. Kürşat büyüdükçe farkı daha da belli oldu. Diğer çocuklar oyun oynarken o atların yanına giderdi. Atların gözlerine bakar, yelelerini okşar, fısıldardı. Atlar da onu anlardı. Ok atmayı öğrendiğinde hedefi kaçırmazdı. Ama asıl dikkat çeken şey ok atarkenki bakışıydı. O bakışta korku yoktu, kararsızlık yoktu. Sadece kararlılık vardı. Büyükler bazen onu izlerdi. Bu çocuğun yüreği büyük derlerdi. Bu yürek sıradan bir yürek değil. Geceleri herkes uyurken Kürşat uyanık kalırdı. Ateşin yanına oturur, alevlere bakardı. Alevlerin içinde şekiller görürdü. Kimi zaman at koşturan yiğitler, kimi zaman göğe uzanan sancaklar, kimi zaman da zincirlerini kıran insanlar. Kürşat o görüntüleri izlerken kalbi hızlı hızlı atardı. Çünkü o görüntüler bir masal değildi. Onlar Türk'ün hafızasıydı. Yıllar geçti. Kürşat büyüdü. Boyu uzadı, omuzları genişledi. Sesi kalınlaştı ama yüreği hep aynı kaldı. Atına ilk bindiği gün bozkırda rüzgar yön değiştirdi. Atının adı Akbörü'ydü. Beyaz yeleli, güçlü, sessiz bir attı. Kürşat'la Akbörü birbirini seçmişti. Kimse öğretmeden, kimse söylemeden ama her destanın bir sessizliği vardır. Ve her sessizliğin arkasında yaklaşan bir fırtına. Bir gün Bozkır'a kötü haberler geldi. Bu haberler bağırmıyordu, sessizce dolaşıyordu. İnsanların gözlerinden okunuyordu. Ateşlerin başında konuşmalar kısaldı. Gülüşler azaldı. Çünkü Türk yurdunda karanlık gezmeye başlamıştı. Özgürlük zorlanıyor, başlar eğilmek isteniyordu. Kürşat bunu ilk hissedenlerden oldu. Bir gece rüzgar sert esti. Kürşat uyuyamadı. Dışarı çıktı. Gökyüzüne baktı. Yıldızlar oradaydı ama sanki üzgündü. Kürşat diz çöktü. Elini toprağa koydu. Toprak soğuktu ama canlıydı. İşte o an içindeki ses konuştu. Türk diz çökmez. Kürşat ayağa kalktı. Gözleri karanlıkta parladı. O an karar verdi. Bu karar bir günde verilmedi. Bu karar yıllarca yüreğinde büyümüştü. Ertesi gün Bozkır'a haber salındı. Ama bu bir emir değildi. Bu bir çağrıydı. Yüreği korkudan büyük olanlar gelsin. Türk adını onur bilenler gelsin. Bu çağrı rüzgarla yayıldı, dağlara çarptı, ovalardan geçti, obalara girdi ve birer birer cevap buldu. İlk gelen sessiz bir yiğitti. Konuşmadı, sadece başını eğdi. Sonra bir okçu geldi, okunu yere sapladı. Sonra bir kılıç ustası, sonra bir iz sürücü. Gelenler farklıydı ama gözleri aynıydı. Hepsinin bakışında aynı ateş yanıyordu.
Kırk kişi oldular. Kırk yürek, kırk can. İşte o an kırk çeri oldu adları. Gece çöktüğünde büyük bir ateş yakıldı. Alevler göğe yükseldi. Rüzgar ateşle oynadı. Kurtlar uzaktan uludu. Sanki bozkır onların ant içmesini bekliyordu. Kürşat ateşin önüne geçti. Uzun süre konuşmadı. Sessizlik büyüdü. Sonra yavaşça konuştu. Bu yol uzun, dedi. Bu yol zordur. Bu yol dönmek isteyenlerin yolu değildir. Kimse geri adım atmadı. Bu yol Türk'ün yoludur, dedi Kürşat. Bu yolda korku yoktur. Kırkçeri diz çöktü aynı anda, aynı nefeste. O gece bozkır değişti. Toprak dinledi. Gökyüzü şahit oldu ve destan işte orada başladı. Ama bu sadece başlangıçtı. Asıl yürüyüş henüz başlamamıştı. O gece ateş sönmedi. Alevler yavaşlasa bile Kürşat'ın yüreğindeki ateş hiç azalmadı. Bozkır'ın gecesi uzun olurdu. Ama o gece daha da uzundu. Çünkü o gece yalnızca gökyüzü kararmamıştı. İnsanların içindeki umut da sınanıyordu. Bazen karanlık insanın gözünü değil yüreğini yoklardı. Kürşat bunu bilirdi. Kırkçeri de bilirdi. Ateşin başında oturdular. Hiçbiri boş konuşmadı. Kırkçeri'nin her biri birer kaya gibiydi. Sessiz ama sağlam. Aralarında fısıltı bile azdı. Çünkü yapılacak iş sözle değil yürekle taşınırdı. Bozkır'ın üstünden geçen rüzgar ateşin kıvılcımlarını göğe kaldırıyor. Sanki yıldızlara yeni yıldızlar ekliyordu. O kıvılcımlar yükseldikçe Kürşat'ın gözleri de yükseliyordu. Gökyüzüne değil, yarına bakıyordu. Kürşat ayağa kalktı. Kılıcının kabzasını tuttu. Sanki kılıç bir eşya değil de bir sözün kendisiydi. Kılıcıyla toprağa çizgi çekti. Çizgi ince bir iz gibi göründü. Ama o iz aslında iki dünyanın sınırıydı. Boyun eğenlerin dünyasıyla boyun eğmeyenlerin dünyası arasındaki sınır. Bu çizgiyi geçen, dedi Kürşat, geri dönmeyi düşünmeyecek. Kırkçeri'nin içinden biri adını söylemeden öne çıktı. Elini göğsüne koydu. Benim geri dönüşüm yok, dedi. Sonra bir diğeri, sonra bir diğeri, birer birer herkes o çizgiyi geçti. Kırkı da geçti. Ve o an Bozkır'da bir şey oldu. Rüzgar bir an durdu. Sanki Bozkır tamam dedi. Artık destan yürür. O gece Kürşat Kırkçeri'ye tek tek baktı. Her birinin yüzünde farklı bir hikaye vardı. Kimi uzun savaşlar görmüştü, kimi daha gençti, kimi ailesini kaybetmişti, kimi yurdunu. Ama hepsinin gözünde aynı şey vardı. Türklük gururu ve özgürlük sevdası. Kürşat konuştu. Yiğitlik sadece kılıç sallamak değildir, dedi. Yiğitlik korkuyu yüreğinde yenmektir. Türk olmak sadece bir ad değildir, dedi. Türk olmak doğrulukla yürümektir. Biz rüzgarın çocuklarıyız, dedi. Rüzgar durmaz, biz de durmayacağız. Kırkçeri o an yalnızca bir grup yiğit değil, bir yemin olmuştu. Sanki Bozkır'ın ruhu kırk bedene girmişti. Gece ilerledi. Gökyüzünde bulutlar çoğaldı. Uzaklarda bir uğultu duyuldu. Bu sıradan bir rüzgar değildi. Bu yaklaşan bir fırtınanın sesiydi. Bozkır'da fırtına çıktığında herkes çadırına saklanırdı. Ama Kürşat saklanmadı. Çünkü Kürşat için fırtına korkulacak şey değil, yürüyüşün örtüsüydü. Fırtına gözü görmeyenlere engeldi.
Ama gözü yüreğinde olanlara yol olurdu. Kürşat Akbörü'nün yanına gitti. Akbörü sanki her şeyi anlamış gibi başını kaldırdı. Kürşat onun alnına dokundu. "Bu gece," dedi fısıltıyla, "yıldızlar bizi izliyor. Gökyüzü şahit, atalar şahit. Bir adımımız bile boş olmayacak." Fırtına patladı. Önce yağmur indi. Yağmur öyle sertti ki sanki gök gürleyerek yere ok atıyordu. Sonra rüzgar geldi. Rüzgar çadırları salladı, ateşi eğdi, kıvılcımları savurdu. Ama Kürşat ateşi söndürmedi. Kırkçeri ateşi korudu. Ellerini kalkan gibi tuttu, ateşin çevresine set oldu. Çünkü o ateş sadece ısınmak için değildi. O ateş umuttu. Umut sönmemeliydi. Birden gök gürledi. Şimşek çaktı. Bozkır bir an aydınlandı. O aydınlıkta kırk yiğidin yüzü göründü. Çamur, yağmur, rüzgar. Hepsi üstlerinde vardı. Ama hepsinin gözleri parlıyordu. Sanki şimşek onların gözünden çıkmıştı. Kürşat bağırmadı, kükremedi. Sadece net konuştu. Şimdi bu tek kelime fırtınanın sesini bile deldi. Kırkçeri hızlıca hazırlandı. Zırhlar sıkıldı, yaylar sarıldı. Kılıçlar kontrol edildi. Herkes sessizdi. Çünkü bu sessizlik korkunun sessizliği değil, kararlılığın sessizliğiydi. Bazen en büyük ses hiç konuşmamaktır. Yola çıktılar. Karanlık, yağmur, fırtına hepsi onların peşine takıldı. Ama Kürşat sanki karanlığın içinden yürüyen bir ışık gibiydi. Kırkçeri de o ışığın etrafında bir halka gibi. Ay görünmüyordu. Yıldızlar saklanmıştı. Ama Kürşat yolu biliyordu. Çünkü o yol haritada çizili değildi. O yol Türk'ün yüreğinde çiziliydi. Yürüdüler, sustular, düşünmediler, sadece ilerlediler. Bazı geceler yürüyüş insanı yorar. Bazı geceler yürüyüş insanı büyütür. Bu gece öyle bir geceydi ki yürüdükçe omuzlarına ağırlık değil, güç biniyordu. Her adımda sanki ataların sesi daha yakın geliyordu. Her adımda sanki bozkurtlar onları izliyordu. Kırkçeri bazen uzaklarda bir uluma duydu. Bu uluma düşmanın uluması değildi. Bu uluma yalnız değilsiniz diyen bozkurdun sesiydi. Bir ara rüzgarın içinde bir koku geldi. Duman kokusu, insan kokusu, demir kokusu. Kürşat durdu, elini kaldırdı. Kırkçeri bir anda durdu. Öyle bir duruştu ki fırtına bile sanki yavaşladı. Kürşat diz çöktü. Toprağı avcuna aldı. Islak toprak parmaklarının arasından aktı. Sonra gözlerini kapadı. Dinledi. Bazı insanlar kulakla dinler. Bazı insanlar yürekle. Kürşat yürekle dinledi. Yakında bir yerlerde nöbetçiler vardı. Yakında bir yerlerde güçlü kapılar, yüksek duvarlar, ağır kilitler vardı. Kürşat gözlerini açtı. "Korku burada," dedi ve korku bizden kaçacak. Yürüyüş yeniden başladı. Kırkçeri sanki yağmurdan yapılmış gölgeler gibi sessiz ilerledi. Ayak sesleri bile duyulmuyordu.
Sadece rüzgarın sesi ve arada bir Kürşat'ın atının nefesi. Derken uzakta ışıklar belirdi. Fener ışıkları, nöbet ateşleri, duvarların üstünde dolaşan gölgeler. Kırkçeri'nin kalbi hızlandı ama kimse korkmadı çünkü onların korkusu yoktu. Onların içinde sadece bir şey vardı. Türk'ün adını yeniden yükseltme isteği. Kürşat bir tepeye çıktı. Aşağıyı izledi. Her şeyi gördü. Nöbetçilerin yürüyüşünü, kapının yerini, ışıkların dağılışını. Fırtına sayesinde görüş zorlaşmıştı. Ama fırtına onların dostuydu. Çünkü düşman bu havada saldırı beklemezdi. Kim böyle bir gece dışarı çıkar derdi. İşte gerçek yiğitlik de burada başlardı. Kimsenin çıkmadığı gece çıkmak. Kürşat arkasını döndü. Kırkçeri'ye baktı. Tek tek göz göze geldi. Bu bakışmalar konuşmadan yapılan antlaşmalardı. Kürşat kılıcını yavaşça çekti. Kılıç şimşek gibi parladı. Sonra kılıcı yukarı kaldırdı. Bu gece dedi. Türk'ün yüreği yürür. Bu gece dedi. Korku titrer. Bu gece dedi. Biz bir masal değiliz. Biz gerçeğiz. Kırkçeri'nin içinden bir yiğit kalkanını kaldırdı. Bir diğeri yayını gerdi. Bir diğeri dua eder gibi gözlerini kapattı. Sonra hepsi aynı anda nefes aldı. Bir nefes, kırk yürek. Tek ritim ve Kürşat fısıldadı. Yaklaştık. O an sanki bozkırın üstünden bir bozkurt geçti. Kimse görmedi ama herkes hissetti. Bir sıcaklık, bir cesaret. Çocukların hayal gücünde canlanacak o an, sanki gökyüzündeki yıldızlar bile perde arkasından bakıyordu. Çünkü birazdan olacaklar. Yalnızca bir baskın değil, bir destanın kapısı olacaktı. Kırkçeri duvarlara yaklaştı. Yağmur yüzlerinden akıyordu. Saçlarından damlıyordu. Ama gözleri açıktı. Kürşat öndeydi. Akbörünün üzerinde değil, yürüyerek ilerliyordu. Çünkü bu an atla değil, ayakla toprakla bir olma anıydı. Kürşat toprağa bastıkça sanki toprağın içindeki güç ayaklarına akıyordu. Nöbetçilerden biri uzakta bir şey hissetti. Kafasını çevirdi. Bir an hiçbir şey görmedi. Sonra gözleri karanlıkta bir kıpırtı seçti. Rüzgar mı? Dedi kendi kendine. Yağmur mu? Tam o sırada fırtına gürledi. Şimşek çaktı ve bir anlık aydınlıkta kırk gölge belirdi. Nöbetçinin gözleri büyüdü. Ağzı açıldı ama sesi çıkamadı. Çünkü o an Kürşat'ın bakışı ona değmişti. Kürşat'ın bakışı kılıçtan keskin, oktan hızlıydı. Nöbetçi korkudan değil, şaşkınlıktan dona kaldı. Çünkü o bakışta ölüm değil, karar vardı. Kürşat ilerledi. Kırkçeri dalga gibi yayıldı. Sessizlik bozulmadı. Kılıçlar çekildi ama bağırılmadı. Çünkü bu baskın gürültüyle değil, kaderle yapılacaktı. Yağmur hala yağıyordu. Ama artık kimse yağmuru hissetmiyordu. Çünkü o an zaman yavaşlamıştı. Nefesler tutulmuş, kalpler tek bir ritimde atmaya başlamıştı. Kırkçeri karanlığın içinde duvarlara yaslanmıştı. Nöbet ateşleri titriyordu. Sanki ateş bile yaklaşanı hissetmiş, korkudan küçülmüştü.
Kürşat kapıya doğru yürüdü. Bu kapı sıradan bir kapı değildi. Kalındı, ağırdı. Üzerinde kilitler vardı. Demir demire vurmuş, yıllarca açılmamıştı. Bu kapı sadece bir şehri değil, Türk'ün kaderini tutuyordu. Birçok kişi bu kapıyı görmüş ama yaklaşamamıştı. Çünkü bu kapıya yaklaşmak korkuyla yüzleşmek demekti. Kürşat durdu. Elini kapıya koydu, soğuktu, sertti. Ama Kürşat o soğukluğun altında başka bir şey hissetti. Esaretin ağırlığını. O an gözlerini kapadı. Bir anlığına yağmurun sesi kesildi. Kürşat'ın zihninde bozkır canlandı. Koşan çocuklar, dalgalanan sancaklar, at süren yiğitler ve bir de zincirlenmiş sessizlik. Kürşat gözlerini açtı. "Bu kapı," dedi fısıltıyla, "Türk'ü tutamaz." Elini kaldırdı. İşaret verdi. Kırkçeri harekete geçti. İki yiğit kapının kilidine yaklaştı. Demire dokundular. Tam o anda şimşek çaktı. Gökyüzü yarıldı sanki. Bir anlık aydınlıkta kırk yiğidin silüeti göründü. Bu bir korku anıydı ama düşman için. Çünkü böyle bir gecede, böyle bir kararlılıkla gelenleri hiç görmemişlerdi. İlk nöbetçi bağırmaya çalıştı ama sesi boğazında kaldı. Kırkçeri dalga gibi yayıldı. Sessiz, hızlı, kararlı. Kılıçlar konuştu ama çığlıklar uzun sürmedi. Çünkü bu bir öfke saldırısı değildi. Bu hesaplı bir yürüyüştü. Kapının kilidi zorlandı. Demir inledi. Yağmur demire vurdu. Rüzgar uğuldadı. Ve sonra bir ses duyuldu. Gıcırtı, kapı titredi. Bir kez daha zorlandı. Sonra büyük bir gürültüyle açıldı. Kapı açıldığında sanki yalnızca bir şehir değil, bir kader açıldı. Kürşat ilk adımı attı. Ardından Kırkçeri içeri girdiler. Dar sokaklar, taş yollar, yüksek duvarlar, her şey yabancıydı. Ama korkutucu değildi. Çünkü Kürşat öndeydi. Kürşat yürüdükçe karanlık geri çekiliyordu. O sırada bir boru sesi duyuldu. Alarm verilmişti. Kapılar kapanmaya başladı. Askerler koşturdu, ışıklar çoğaldı, gürültü arttı. Ama artık çok geçti. Çünkü Kürşat'ın istediği şey sessizlik değil, uyanıştı. "Şimdi," diye haykırdı Kürşat. Bu haykırış bozkırdan gelmiş gibiydi. Kırkçeri kükredi. Bu bir savaş çığlığı değil, bir var olma çığlığıydı. Kılıçlar daha hızlı indi. Kalkanlar çarpıştı. Ama Kürşat hep ilerledi. Dönmedi, durmadı. Çünkü o geri dönmek için gelmemişti. Bir anda çevresi sarıldı. Düşman çoktu. Kırkçeri azdı. Ama sayı her zaman güç demek değildir. Güç yürekte taşınır. Kürşat kılıcını savurdu. Her savuruşunda bir yol açıldı. Kırkçeri bu yolu kapattı. Biri düştü. Diğeri onun yerini aldı. Çünkü bu yürüyüşte ben yoktu. Biz vardı. Bir yiğit dizinin üstüne düştü. Yaralıydı. Kürşat onu gördü. Göz göze geldiler. Yiğit gülümsedi. "Devam et," dedi. Bu tek kelime Kürşat'ın yüreğine kazındı. Savaş uzadıkça uzadı. Gece iyice karardı. Yağmur durdu ama ter başladı. Nefesler hızlandı. Kırkçeri artık kırk değildi. Ama ruhları kırktı. Çünkü düşen her yiğidin cesareti ayakta kalanlara geçiyordu.
Kürşat bir meydana çıktı. Etrafı ışıklarla doluydu. Burada durdu. Çünkü burası sözün söyleneceği yerdi. Kılıcını yere vurdu. Ses yankılandı. Herkes duraksadı. O an sessizlik oldu. Kürşat yüksek sesle konuştu. Biz buraya ganimet için gelmedik. Biz buraya korku yaymaya gelmedik. Biz buraya Türk'ün adını hatırlatmaya geldik. Bu sözler taşlara çarptı, duvarlara çarptı, insanların yüreğine çarptı. Çünkü bu sözler yalan değildi. Bu sözler Bozkır'dan gelmişti. Kürşat kılıcını kaldırdı. Ay yeniden göründü. Ay ışığı kılıca vurdu. O an Kürşat sadece bir insan değildi. O bir semboldü, bir fikir, bir ateş, son bir saldırı oldu. Sertti, acımasızdı. Kırkçeri'nin son gücüyle Kürşat öndeydi. Bir an sendeledi, dizinin üstüne düştü. Ama yere kapanmadı, kılıcına yaslandı. Ayağa kalktı. Çünkü Kürşat düşse bile Türk düşmezdi. Son darbeyi vurdu, son adımı attı ve sonra sessizlik. Geri çekildiler. Azdılar, yorgundular, yaralıydılar ama başları dikti. Çünkü başarmışlardı. Kapı açılmıştı, korku kırılmıştı. Türk'ün adı bir kez daha yankılanmıştı. Kürşat Bozkır'a döndü. Güneş doğuyordu. İlk ışıklar toprağa vurdu. Kırkçeri'den kalanlar arkasındaydı. Kürşat durdu. Arkasına baktı. Gözleri doldu ama ağlamadı. Çünkü o biliyordu. Destanlar gözyaşıyla değil, hatırlanarak yaşar. Bozkır'a baktı ve son kez konuştu. Türk yenilmez çünkü vazgeçmez. Türk düşse bile ayağa kalkar. Biz gideriz ama yol kalır. Rüzgar esti, bozkurt uludu ve Kürşat tarihin içine yürüdü. Bu yüzden bugün hala rüzgar estiğinde bozkır bir şey fısıldar. Unutma.